Sonuç itibariyle namazın İslam hukukundaki yeri çok önemlidir. Mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem döneminde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem meseleye nasıl bakmıştır? Onunla alakalı hadisler neyi söylemiş? Allahu Teala müşriklerle alakalı onların iman ve İslam dairesine girişiyle alakalı ne buyurmuş? Biz onlara bir göz atacağız. Çünkü sosyal medyada mesela İmam Şafii'nin, İmam Ahmed'in, İmam Malik'in ve diğer İslam alimlerin içtihat ve icmaları ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen sahih rivayetlere mukabilen ve aynı keza sahabenin, tabi'in ve etba'u tabi'in topluluğunun uygulamalarına ve icmasına muhalefet eden ve namazı İslam'ın aslından görmeyen ve İslam'ın bir alameti ve emaresi olarak kabul etmeyen bir takım insanlar var. Hatta mesela bu insanlar şöyle yapıyorlar. Yani bunu ispat etmek için sünnetten bir delil getiremiyorlar. Kalkıyorlar Esad gibi. Ondan sonra efendim başka bir diktatörü, bir kafiri, Sisi gibi vesaire birini gösteriyor. Ve sonra diyor ki bakın bunlar da namaz kılıyor. Şimdi bunların namazı dinin aslından mıdır? Eğer dinin aslındansa bu adamlar Müslüman mıdır diyerek akıl oyunları üzerinden İslam'ın bir hükmünü lağvetmeye çalışıyorlar. İslam'ın önemli bir kaidesini ayaklar altına atmaya çalışıyorlar. İslam hukuku açısından zaten şöyle bir gerçek ve hakikat vardır. Zaten delillere de bakacak olursanız Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazı dinin aslından, İslam'ın binasının temel taşlarından kabul etmiş. Aynı keza insanlarla savaşmakla emrolundum ta ki namaz kılıp zekat verinceye kadar hadisleri, aynı keza kim namazımızı kılar, kıblemize döner hadislerinde de açık ve net olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne demiştir? Yani namaz dinin aslındandır. Namaz din binasının temel taşıdır, sütunudur. En önemli yapı taşıdır. Kişi kıyamet günü Allahu Teala huzuruna çıktığı zaman ilk sorguya çekileceği amelin namaz olduğunu, kişi namazın hesabını verirse, yani kendisinde açık bir küfür, bak zanni bir küfür demiyorum, açık bir küfür. Açık bir küfür derken İslam hukukunda şer'i prosedüre göre kişiyi dinden çıkaracak bir davranış ve fiil bulunur ve bunda da ısrarcı ilmiyle ve hiçbir mazereti olmaksızın o konuda ısrarcı bir küfür ortaya koyarsa bu müstesna olmak kaidesiyle kişinin namazının kıyamet günü onunla cehennem arasında bir engel olacağını, onun aydınlığı, nuru olacağını, burhan, delil olacağını, Allahu Teala merhametine, mağfiretine mazhar olması için bir sebep olduğunu söylüyor. Hatta İbn Kudeme rahmetullahi aleyh Kitab-ül Mürted bölümünde şöyle der. Kafir olan ki İbn Kudeme kimdir? Hanbeli alimlerinin büyüklerindendir ve kendisi alanında da meşhurdur. Şafiler de ve diğer mezhep alimleri de özellikle fıkıh alanında ondan çok delil alırlar. İbn Kudeme rahmetullahi aleyh Kitab-ül Mürted bölümünde şöyle der. Kafir olan kişi tek veya cemaat ile Darül İslam'da veya Darül Küfür'de namaz kılarsa Müslüman olduğuna hükmedilir.
Hükmedilir. Çünkü namaz kafirlerin amellerinden farklı bir ameldir ve sadece Müslümanlara mahsus bir ameldir. Yani mesela diyebilirsiniz ki Yahudiler de namaz kılar, Zerduşlar da namaz kılar veya şu Hristiyanlar da namaz kılar ama onların kıldığı namaz tahrif edilmiş ve İslam'la hiçbir bağ olmayan bir namaz türüdür. Adı namaz yani kendisinin hiçbir içeriği yok. İçi boşaltılmış, belli cahilce hareket ve davranışlar, bid'at ve hurafeler üzerine kurulu. Yani aslının çok dışına çıkarılmış, tahrif edilmiş bir namazdan bahsediyoruz. O öyle değil ama günümüzde var olan namaz sadece İslam dinine mahsustur. Çünkü Cibril-i Emin gelip Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme namaz kılmayı öğretmiştir. Hatta bazen belki duymuşsunuz Mekke müşrikleri de namaz kılıyordu diyorlar. Hayır, Mekke müşrikleri namaz kılmıyordu. Onların namazı tabiri caizse rivayetlerde zikredilen namazdan kastolunan Kabe'yi tavaf etmeleri, etrafında dönerken ıslık çalıp alkış çalmaları, hac zamanı Zilhacc ayı içerisinde hac yaptıklarında çırılçıplak hac etmeleri, böyle çirkin fiillerden başka bir şey olmayan Allah'a hamd, tesbih, Allahu Teala'ya karşı bir şükür dile getirmedikleri, sadece uydurdukları saçma sapan İslam'a aykırı olan davranış ve fiilleri vardı. Onu da kalkıp namaz olarak takdim etmek bence cahilce bir söylem olur. Yoksa mesela bazen rivayetlerde müşriklerin namazından bahsediliyor. İslam öncesi Hanif dinine mensup olanların Hz. İbrahim Aleyhisselam'a tabi olan Mekke ve Medine'de sayıları 14-15 kişiyi bulan bir topluluğun namaz kıldığı biliniyor. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Resul ve Nebi olarak da Arabistan'a geldiğinde hala Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın dini vardı. Namaz kılınıyor, belli kaide ve kurallar, suhufun belli emirleri hala o toplumun içerisinde vardı. Her ne kadar suhuf yoksa bile Hz. İbrahim Aleyhisselam koydu bazı kaideler o topluma yerleşmişti. Doğal olarak onların içerisinde Hanif Müslümanlar vardı ki bazıları Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den önce vefat etmiş. Allah'ın Resulü onların cennetlik müminler olduğunu da zikretmiştir. Burada İbn-i Kudeme diyor ki bir adam Darul İslam olsun, Darul Küfür olsun, namaz kılarken görülürse Müslüman olduğuna hükmedilir. Çünkü namaz kafirlerin amellerinden farklı bir ameldir ve sadece Müslümanlara mahsustur. Yani namaz dinin aslındandır diyor. Onun için diyor mahsustur. Namaz olmadıkça kişinin Müslümanlığı da sabit olmaz diyor. Hatta bu konuda dikkat ederseniz fıkhi bir kaide vardır. Ehli kıble tekfir edilmez. Şafii, Hanifi, Maliki ve Hanbelilerin icma ettiği bir kaidedir. Ehli kıble tekfir edilmez. Tekfir edilebilmesi için de onun mutlak bir küfür haline, mutlak bir şirkinin herhangi bir nası inkarı söz konusu olmalıdır. Onun için İslam hukuku diyor ki kadı ve şariler, İslam alimleri diyor ki ancak bir adamda küfür, açık bir küfür, mutlak bir küfür ortaya çıkarsa o müstesna, ama bunun haricinde hiçbir şekilde bir insan Müslüman değildir denilemez. Hatta Müslüman olmasına sebep olan şey mürtedin de Müslüman olmasına sebep olan şeydir diyor. Ki nitekim ayet-i kerimede Tövbe suresi 5. ayet-i kerimede فَقْتُلُوا الْمُشْرِكِينَ Müşriklerle savaşın ayet-i kerimesinde hatta devamında şöyle diyor: onları bulduğunuz her yerde öldürün, onları yakalayıp hapsedin ve her gözetleme yerine oturun, onları gözetleyin. Ama bakın dikkat edin, Allahu Teala bir kaide koyuyor. Fe in tabu ve aqamu salate ve ata'u zekate fekhallu sebilehum diyor. Eğer diyor onlar tövbe edecek olurlarsa, tövbeden kastolunan küfür ve şirkten dönecek olurlarsa ve sonra namaz kılıp zekat verecek olurlarsa fekhallu sebilehum, artık yollarını açın. Çünkü artık onlar Allah'ın emanı altındadır. Bu ayet-i kerime Tövbe 5. ayet-i kerimedir. Açık ve net olarak bir müşriği müşrik vasfından kurtaranın bizzat kıldığı namaz, verdiği zekat olduğunu söylüyor. Ama bugün bazı insanlar sadece insanların belli bid'atları ve bu bid'atlar kişiyi küfre götürmediği halde zanni olarak kalkıp şunu diyebiliyorlar. Ya bunlar müşriktir, namazına ne bakacaksın? Namaz dinin aslından değildir. Namaz onu kurtarmaz. Namazın Mekke müşriklerin namazından bir farkı yok diyerek aslında hem Allahu Teala'nın hudutlarını çiğniyorlar. Allahu Teala'nın koyduğu emanı ayaklar altına atıyorlar. Aynı keza Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de gayri matlu ile sünnet yoluyla söylediği kaideleri hiçe sayıyorlar. Aslında onlar tağutlara ve şirk ve küfür düzenlerine kıyam edip onlar işte teşri ediyorlar. Allah'ın kanunlarını hiçe sayıp, Allah'ı hiçe sayıp kanunlar koyuyorlar derlerken onlar da farkına varmadan aslında bu fiilin hatasıyla onlar da teşri etmiş olur. Allahu Teala'nın Tövbe 5'te Müslüman dediğine o kafir diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sahih Buhari ve Müslim müttefikun aleyh verdiği hadislerde Müslüman dediğine hatta Allah'ın zimmeti ve Resulullah'ın zimmeti altındadırlar, himayesi ve güvencesi altındadır dediklerinin kanını, canını akıtmayı kendilerine helal görüyorlar. Bu da nedir? Bu da bir tür tağutluktur yani. Bu da bir noktada kişinin nefsini putlaştırıp Allah'ın hükmünü hiçe saymasıdır. Onun için yani bazen sosyal medyada mutlaka rastlıyorsunuz ve bu sürekli gündeme birileri tarafından böyle pofpoflanan, atılan, Müslümanların kafaları karıştırılan, aslında ümmet içerisinde ihtilafa, fitneye sebep olacak bazı hastalıkları bir noktada tetikleyen ve Müslümanlar için zararı olan ama hiçbir faydası olmayan fiillerdir. Onun için bak dikkat ederseniz Tövbe suresi 5. ayet-i kerime ki Tövbe suresi, yani hepimiz biliyoruz ki Allahu Teala ber'a diyor. Yani müşriklere verilmiş olan mühletin bitmesi ve bundan sonra Allahu Teala 5 ay mühlet veriyor. 5 ay sonra her nerede bulursanız onları öldürün diyor. Tabi kastettiği Mekke müşrikleridir. Yani o bildiğiniz safi müşriklerdir. Kendilerini Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a atfedip ama Hazreti İbrahim Aleyhisselam dinini yıkmış. O dinin dışında bir sapık yol edinmiş, deist olan, Allah'ın peygamberlerin hükümlerini kabul etmeyip nefislerini Allah'a şerik edenlere Allah'ın artık eman vermemesi, artık Allahu Teala'nın onlara fırsat vermemesiyle alakalıdır. Onun için Fektulul müşrikin diyor, yani müşrikleri öldürün. Ama ne şekilde öldürün? Sizinle savaşan, sizle silah çeken, sizin düşmanınız olan, geçmişte size baskın yapan, ellerinde silahı şuyla buyla size karşı harp edenleri kastediyor. Yoksa biz kalkıp da adam belli bir cahiliye, belli bir batıllık üzerinedir diye kalkıp onu öldürmek gibi bir lüksümüz söz konusu değil. Bu haddi aşmak olur. Yani İslam hukuku ancak İslam'ı harp ilan eden, İslam'ı yok etmeye çalışan, İslam'ın temellerine dinamit sokan, İslam'ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den geldiği şeyin dışına çıkarmaya çalışanlarla harp etmeyi, onlara karşı mücadele vermeyi Müslümanlara farz kılar. Onun için aynı keza Rum suresi 31. ayet-i kerimede mesela Ahmed bin Hanbel namaz kılmayanları şirkle nitelendirme sebebinin başında ne geliyor? Hepiniz ona dönün. Ayet-i kerimede diyor. Hepiniz ona dönün ve ondan sakının, korkun. Ve ekimus salate ve la tekunu minel müşrikin diyor. Ve namazlarınızı dosdoğru kılın ve müşriklerden olmayın. Hatta Ahmed bin Hanbel, Hanbeli mezhebinin kurucusu, bu ayet-i kerime ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bazı sahih hadislerini getiriyor ve diyor ki buna göre kişi diyor küfre girmesinin sebebi diyor namazı terkidir. Peki namazını ikame eden, hakkıyla yerine getiren ve kendisinde mutlak bir küfür bulunmayan, belli hatalar ve kusurları olan ve <coughs> içtihat ve görüş ortaya koyup bu içtihat ve görüşlerde hata edenlerin durumu ne olacak? İşte bunlar ayrı bir konudadır. Çünkü hadislerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve hisabuhum alallahi derken insanların hataen veya kalben gizledikleri şeyler konusunda hesabın kime ait olduğunu, Allah'a ait olduğunu, Allah dilerse affedeceğini, dilerse azap edeceğini. Allahu Teala münafıkların imanını kabul etmemiştir. Ama o münafıklar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayattayken de ve bugün de varsalar aynı şekilde o münafıklar bugünkü şeriatla da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dönemindeki şeriatla da zahiren Müslümandılar. Zahiren İslam'dılar. Onlarda açık bir küfür, haddi aşmak söz konusu olmadığı müddetçe kimse onların nifaklarından dolayı onları küfürle itham etmemiş. Hatta bazıları casusluk yapmış, bazıları Mekke müşriklerini kışkırtmış, bazıları Yahudileri kışkırtmış. Sürekli Müslümanlara karşı ordular toplamalarını sağlamış, istihbarat çalışmaları yapmış ve bunlar Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme açık bir şekilde delillerle, vahiy ile bildirildiği halde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunları öldürmemesi, bunları tekfir etmemesi, bunlar hakkında ölüm emri vermemesi bile bugünkü bazı insanların iddia ettiği şeylerin gerçekten anlamsız ve mesnetsiz olduğunu açık bir delilidir. Yani eğer namaz dinin aslından olmasaydı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahih rivayette şunu söylemezdi. Mesela Müslim'in 82'de, diğerinde Cabir bin Abdullah'tan gelen rivayette ne diyor? Beynel abdi ve beynel küfri terkuhu salat. Salah diyor. Yani kişiyle küfür arasında namazın terki vardır. Demek ki kişi namaz kılıyorsa İslam'dır. Kişi o namazı terk ediyorsa ki tabi bu da ihtilaflı bir meseledir. Nasıl ihtilaflıdır? Çünkü İmam Şafii'ye göre bu sahih rivayetler İmam Şafii'nin Kitaplarında, fıkıh şeylerinde de yer aldığı halde İmam Şafii diyor ki bu küfrün dunul küfürdür. Yani bu nimet küfrüdür. Bu açık mutlak küfür kabul etmemiştir. Hatta bununla alakalı Usametül Yamani'den gelen hadisler de, Huzeyfetül Yamani'den gelen rivayetlerde de mesela namaz, hac, zekat nedir bilmeyen insanların bile kelime şehadetinin kıyamet günü onların Allahu Teala nezdinde ebediyen cehennemden kurtaracağını söyleyen sahih hadisler mevcuttur. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki beynel raculi ve beynel küfri terkuhu salati diyor. Kişi ile küfrün arasında namazın terki vardır. Rum suresi 31. ayet-i kerimede de Allahu Teala diyor ki hepiniz ona dönün. Yani ondan sakının, korkun. Ve ekimus salate ve la tekunu minel müşrikin ve namazlarınızı kılın ve müşriklerden olmayın. Demek ki bu ayetler ve bu hadisler namazın dinin aslından olduğunu, aslında bir insan namaz kıldığı zaman ondaki hatalar, kusurlar, İslam'a aykırı durumlar konusunda bile insanın onun hakkında. Zaten biz ilmi olmayan, şeriata vakıf olmayan, İslam'ın helal ve haramlarını hakkıyla bilmeyen bir Müslümanın kalkıp da birine kafir demesi bence onun intiharıdır, başka bir şey değildir. Sonuçta Allahu Teala sana farz kılmadı bir konuda konuşman senin için sakıncalıdır, artı değildir. Bugün kime sorarsanız sorun, ehli sünnet ve cemaat, havariç topluluğu, haricileri çıkarırsanız ehli kıble tekfir edilmez kaidesini usulü dinden kabul ederler. Ama tekfir konusunu usulü fıkıh olarak kabul ederler. Usulü fıkıh nedir? Sadece alimin, kadının, şarinin veya ulul emir dediğimiz devlet başkanlarının veya ilim sahibi bir meclisin insanlar hakkında sorgulanması ve onlar hakkında küfür şeyini vermesidir. Hatta bazı ileri gelen Türkiye'deki tekfirciler de bunu kabul ediyor. Hatta ben onların en böyle radikallerini de dinleyince evet işte tekfir etmek kimin görevidir? Kadının, alimin, şarinin görevidir. Peki ne şekilde onun görevidir? Onu işte tekfir edip öldürmek onun görevi, onu tekfir etmek bizim görevimiz. Mübarek sen adama kafir dedikten sonra, sen onun nikahını düşürdükten sonra, kanını helal ettikten sonra, sen onun artık mürtet ve müşrik ve kafir ilan ettikten sonra neden son işi de sen yapmıyorsun? Madem kadı şari sensin, sen Allahu Teala sana böyle bir yetki verdiğine kanaat ediyorsun, git öldür. Onu da yap, iş tamam olsun, kemale ersin. Ama öyle değil. Yani hileli bir oyun ve eğlenceyle bizi aldatmaya çalışıyorlar. Ama şu bir gerçek ve hakikattir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dönemde mesela sahabenin tekfir ettiğine dair bazı rivayetlere mutlaka rastlamışsınız. Birileri diyor. Mesela ben konuştum, bazı cahil insanlar demişlerdir ki bana ya Hazreti Ömer de tekfir ediyordu. Hazreti Ömer falan kasa şöyle dedi, falan kasa böyle dedi. Ben diyorum ki mübarek, önemli olan Hazreti Ömer'in ne dediği değildir. Hazreti Ömer ona tekfir sözü söylediğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tutumu ne oldu? Peygamber aferin ya Ömer, sen çok iyi bir şey yaptın, isabet mi ettin dedi. Yoksa ya Ömer dur, Sen onu bilmez misin işte filan işten dolayı Allahu Teala biliyordu da affetti. Yani o mümindir, Müslümandır, hata etmiştir, kusur etmiştir. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Ömer'in bu davranışına neyle karşılık vermiştir? Her zaman ikazla. Ve Hazreti Ömer Raşid halife olduğu zamanki sürece baktığınız zaman göreceksiniz Hazreti Ömer hakkında küfür fiili tespit edilmiş, irtidat edilmiş bir kadın. Kadın o dönemde kendisini atadığı valiler onu öldürüyorlar ama ne ona hapsediyorlar, ne mühlet veriyorlar, ne 3 gün ona nasihat ediyorlar, direkt öldürüyorlar. Mesela Hazreti Ömer'e vardığı zaman Hazreti Ömer çok kızıyor. Hatta diyorlar ki valiyi bile görevden alıyor ve diyor ki ma siz neden ona diyor mühlet vermediniz, nasihat etmediniz, hatasını söylemediniz. Belki tövbe edecekti. Sonra da dua ediyor mescitte bütün cemaatin içinde. Ya Rabbi bu benim rızam dışında yapıldı, duyduğumda da razı değilim. Çünkü bu İslam'a uygun olmayan usuldür. Yani o Ömer, o heybetli, o hiddetli ve şiddetli Ömer halife oldu. Dünyanın en merhametli, en yumuşak insanı oldu. Helal ve haramlarda hüküm vermede o kadar hassaslaştı ki, o kadar titizleşti ki dünyanın neredeyse adalet abidesi oldu yani. Onun için meseleleri anlamak için eğer bir insan bir şey ortaya koyuyorsa, bir delil getirip sana bir şey iddia ediyorsa bunu ayet ve sünnet ile delillendirmesi lazım. Yok efendim namaz dinin aslından değildir. Bununla alakalı sahih hadis getireceksin. Bakalım Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sen namaz kılıyorsun da bu namaz İslam'dan değildir diye bir rivayeti var mı? Veya selef ve halef dediğimiz İmam Şafii, Ebu Hanife, Ahmed bin Hanbel, İmam Malik gibi büyük ulemanın herhangi biri kalkıp demiş midir ki falan kimse namaz kılsa bile şu şu hareketinden dolayı o irtidat etmiştir, dinden çıkmıştır, o namaz dinin aslından değildir, ona bir faydası yoktur demiş midir? Bunlar da önemli ama dediğine dair ben bir rivayete rastlamadım. Hatta ben her zaman böyle aşırı tekfircilik yapan, şimdi bir alimin tekfir yapmasıyla bir cahilin tekfir yapması farklıdır. Bir alim ilmiyle tekfir yapar, sorumluluğu boynuna alır. Ama cahil ise faciaya sebeptir. Çünkü Müslümana da kafir der, kendisi gibi düşünene de kafir der, alime de kafir der, ona tekfiri öğretene de kafir der. Önüne gelene der, der de der. Çünkü sonuçta onu kendi zihninde ve algısında dinin usulünden görünce önüne geleni düz götürür. Onun için bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ehli kıble kaidesi, mesela ehli kıble tekfir edilmez, usulü dindendir. Gidip bakabilirsiniz. Dinin aslı diyorlar ya, dinin aslından biri nedir? Kıble ehli olan, yani yönünü Kabe'ye çeviren, kendisinden mutlak bir küfür. Bu mutlak küfürden kastolunan usulü dini bozacak, din binasını yıkacak bir küfür. Yani açıktan bir küfür. Mesela bizim bugünkü Müslümanlar öyle demiyorlar. Diyorlar ki bu adamlar diyor kafir oldular. Neye göre kafir oldular? Şunu yapıyorlar.
Bak şunu yapıyorlar. Yani kesinlikle şahit değil. Birebir görmemiş, onunla yaşamamış. Veya ne niyetle yapmış onu da bilmiyor. Sadece yaptılar deyip kendince kendine bir mazeret uyduruyor. Bunun üzerinde o insana küfürüne hükmediyor. Ama İslam hukukunda bir insanın zannı üzerine küfrüne hükmedilmez. Bir insanı zanni olarak kafirlikle, küfürle itham etmek bence katildir yani. Onu öldürmekten beterdir.